Rüyada siyah kedi görmek ne anlama gelir? Siyah kedi savaş ve husumetle birlikte şefkatli bir kadına işaret eder. Rüyada kedi görmek hizmetçiyi, düşmanlığı, kederi ve hüznü gösterir. Ayrıca kişinin rüyasında kedi görmesi edep, övgü, ahlak anlamınadır. Rüyada erkek kedi görmek kişiyi arkasından çekiştirmek anlamına gelmektedir. Büyük kedi görmek ise evladın, düşmanın, hırsızın ve söz taşımanın işaretidir. Yavru kedi hizmetçiye, koruyucuya yorumlanır. Rüyada kedi sevmek ise kendisini sevdirmeye çalışan kimseye işaret etmektedir. Kedi ısırması ise çocuğunun terbiyesi konusunda hırs yapan bir hanıma işarettir. Kedi tırmalaması ise tehlikeli düşmana işarettir. Kedi beslemek ise kişinin emrinde çalışan insanlara alamettir. Eve kedilerin girmesi ise evinize hırsız gireceğini işarettir. Hamile kedi görmek ise şefkatli bir kadına işarettir. Rüyada kedi öldürmek ise hırsızlıkla elde edilen mala işarettir. Birçok kedi görmek ise kendinize çeki düzen vermenize işarettir. Rüyada kedi kovalamak ise hayırlı olaylara karşılaşacağınıza işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.